Aleyna Çalışkan'ın dışında İsmail'i biz her zaman dörtte dört, beşte beş yaparken görüyoruz. Hele ki takımlar karıştıktan sonra neredeyse fresiz geliyordu. Geçen bir tane mi oyun kaybetti ya da kaybetmedi. yüzde seksen altı mı neydi en son? Ama biz görüyoruz ki dün ikide iki sayı kaybetti. Bugün de dörtte sıfır. İlk defa böyle bir şey yaptı. Belki İsmail'in böyle dörtte sıfırı yarışma boyunca bir kere ya vardır ya yoktur. Yok.
Hiç yoktur, yok.
Yok böyle bir şey.
Çok az.
Yoktur. Adamın sıfır çektiği yoktur yani.
İsmail'in dörtte sıfır yaptığı bir oyunu takımın kazanma ihtimali çok zor. Artı İsmail'e herkes abi diye hitap ediyor. Orada kendisi demoralize olmuş olabilir, kafasına bir şeyler takılmış olabilir ama e, burada abi zafiyet gösterirse oradaki kardeşleri ne yapsın diyorum ben. Ama bunun sebebine gelelim. İsmail neden konsantre olamadı? Gerçekleri söyleyeyim mi?
Söyle.
Söyle.
Duymak istiyor musunuz?
Tabii.
İstiyoruz tabii ki canım.
İsmail kardeşi Turan'la görüştü. İsmail otuz üç yaşında, onun ikizi zaten değil mi? otuz dört yaşında. otuz dört yıldır bu arkadaşlarımız birlikte büyüdü değil mi? İsmail soruyor. Röportajında da bugün İsmail diyor ki bir takım bir şeyler konuşmuştum annemle diyor, nişanlımla diyor. Bunları çok merak ediyorum. Bu yemeği yemem lazım diyor annemle. Tek merak ettiğim konu bu diyor. Sonra kardeşiyle bir görüşmesi var. Kısa bir görüşmesi. O görüşmede de soruyor. Ne oldu diyor Turan. Turan da diyor ki yok yok diyor İsmail bir şey diyor. Sen kafana takma, her şey yolunda diyor. Ama otuz dört yıllık kardeşinin mimiğinden de anlar, bir şeyden de anlar, her şeyden anlar. Turan da ne diyecek? Evet İsmail, o olaylardan sonra ortalık çok mu karıştı diyecek. Ya biz bilmiyoruz ne olduğunu da. Sonuçta o olayları da yansımaları oldu, gördük yani. İsmail'in kafa, aklı bence orada hala. Yani çünkü eğer Turan'la annesiyle yemek yeseydi bu konuları konuşacaktı zaten. Söyledi değil mi İsmail?
Hı hı.
İsmail'in İsmail hep aklı oraya gitti. Hani ne oluyor, ne bitiyor falan filan. O yemeği düşünmekten, o olayları konuşacak, içeriğini düşünmekten buralarda maalesef ki başarısız.
Oyuna konsantre olamadı diyorsun.
Maalesef ki başarısız oldu.
Peki bu noktada tabii e, te- kimleri tebrik etmek lazım?
Onu söyleyebilirim.
Mavi takımda yine kadınların net bir üstünlüğünü görüyoruz. Ayşe üçte üç yapmış, Merve üçte iki yapmış. Karşı tarafta Aleyna Çalışkan maalesef sayı alamamaya devam ediyor. Aleyna Kalaycıoğlu da dörtte bir yapınca yine kadınların net bir üstünlüğü ortaya çıktı. Tabii Poyraz'ı da tebrik etmek lazım. Bu arada Batuhan'ı da kırmızı takımda olmasına rağmen ve Berkay'ı da yine tebrik etmek lazım. Çünkü ikisi de Berkay beşte dört, Batuhan da altıda dört yapıyorlar. Yani evet takımları kaybetmiş olabilir ama bu iki oyuncu da orada parlıyor diyebiliriz.
Dün beşte üç yapıyor Batuhan.
Evet.
yüzde ellinin üzerinde bir başarı oranıyla e, kapatıyor oyunu, dünkü oyunu. Bugün de altta dört yapıyor.
Batuhan aslında başarılı. Batuhan bu oyunlarda başarısız olmadı. Batuhan isyanı da aslında bu olaylara. Ben başarılıyım ama diyor takımım kaybediyor. E Batuhan'cım. Şimdi bak Batuhan. <laughs> Batuhan. Evet. Batuhan senin bir suçun yok. Haklısın, isyan da edebilirsin. Arkadaşlarına da isyan edebilirsin. Bir şey söylemiyorum. Fakat o zaman korumasaydın Aleyna Çalışkan'ı. Haksız mıyım şimdi ben bunu söylerken haksız mı oluyorum burada? Korudun. Sen bir takım bir işlere girdin, gaza geldin. Onlar kızla dalga geçiyor, ben karşılarına çıkacağım dedin. Bir şeyler yaptın. Al. Belki hayatım boyunca unutamayacağım bir anı olacak olan o yemeği, ailenle olan yemeği kaybettin. Aleyna Çalışkan yüzünden kaybettiniz demiyorum. Ama Aleyna Çalışkan'ın da çok büyük etkisi var. Yok diyemeyiz. İki gündür. Hele ki dünkü oyunda üçte sıfır yaptı.
Ama çok önemli değil mi bu?
Dünkü oyun kaç bitti? on iki on bir bitti. Aleyna, Aleyna Çalışkan bir sayı alsa kırmızı takım yenecekti zaten.
Vallahi.
Bir sayı al ama. Değil mi? Bir sayı al. Bekliyoruz senden.
Ben de mesela seninle aynı fikirdeyim ama her şeyde bir hayır vardır. Şu an belki ailesini görmedi. Bir sürü de ödül kaçıracak belki bundan sonra da ama insanlar diyecek ki kızı korudu helal olsun deyip ona oy verecekler de var. Belki bir taraftan da kazanmış oldu aslında.
Ben hiç öyle bir söyleyen görmedim.
Olabilir yani.
Peki isterseniz şimdi de oyun sonunda canlı yayında çıkan tartışmaya gelelim isterseniz. Çünkü biz de Twitter'dan anketimizde sorduk. Mavi takımın sevinçlerini abartılı buluyor musunuz diye. Ee, tabii ki ciddi bir katılım var. Ee, Murat abicim bizi memnun edecek bir katılım var şu anda tabii.
Öyle mi?
Şu anda efendim?
Ben de retweet yaptım. Retweet yaptım. Paylaşıyoruz.
Aa, tabii çok önemli. Çok teşekkür ederim.
Zaten sağ olsunlar her zaman memnun ediyorlar.
Paylaş.
Yani bizi üzmüyorlar, bizi hep izliyorlar.
Ama bizim için de bu bir referans olacak tabii. Ee, anketimiz devam ediyor efendim.